Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Ayça Ayşin Turan bir yıl beraber olduğu sevgilisi Alp Navruz ile ihanet iddiası nedeniyle ayrılma kararı almışlar ve ünlü oyuncu Ayça Ayşin Turan Murat Boz ile birlikte bir mekandaydı. Kuruçeşme'de güzel bir mekanda dans ettiler ve birbiriyle gece boyunca sohbet ettiler. İşte o görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Murat Boz içeride sarılıp veda ettiği Ayça Ayşin Turan'ı kapıya kadar uğurladı. Ardından birkaç dakika bekleyerek kendisi ise davetten ayrıldı. Bu ikilinin sizlerle resimlerini paylaşıyoruz. Yeniden yeni bir aşk alevleniyor. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.